İlçelerimizde ve ilde kongreler sürecimizi tamamladık. Ondan sonra on altı on yedi Ocak'ta Ankara'da kurultayımız oldu. Kurultayımızı da gerçekleştirdik. Daha sonrasında gençlik kolları, kadın kolları kurultayları da gerçekleşti, kongreleri ve bütün kadrolarımız şekillendi. Bundan sonra artık bu süreçleri tamamlamış olarak büyük bir hevesle ve enerjiyle sorunlarımıza sahip çıkacağız ve Kütahya'yı ve Türkiye'yi çok daha iyi yerlerde görebilmek için de elimizden gelen bütün fedakarlığı yaparak çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, tabii Kütahya e, çok sıkıntılı bir şehir. E, bölgemize baktığımızda e, nüfus kaybeden tek il yani.
Evet.
E, ve e, nüfus yapımız da daha kırsal kökenli bir nüfus. E, bakıyorsunuz ulaşım problemlerimiz var, e, şehrin çok ciddi yapısal problemleri var. E, bunun dışında e, işsizlik problemimiz var, nüfus kaybımız var. Tabii nüfus kaybı neden oluyor? Şimdi bakıyorsunuz bütün Türkiye'de e, kadın, erkek nüfusu kadından daha fazlayken Kütahya'da kadın nüfusu erkekten daha fazla. Bunu da sorgulamak gerekiyor. E, kitlerin özelleştirmesiyle birlikte zaten Kütahya'da özel girişimde e, buranın ekonomisini taşıyacak kadar güçlü olmadığı için e, kitlerin özelleşmesiyle birlikte burada ciddi bir e, ekonomik kayıp ve işsizlik oluştu. E, bu da gençlerimizin tabii ki e, geçimlerini sağlayabilmek için şehir dışına, hatta yurt dışına gitmelerine sebep oldu. Bunların bazılarını biz birlikte yaşadık. E, biz yönetime geldikten sonra Seyit Ömer'den yedi yüz civarında işçi çıkartıldı ve bu işçiler geri dönmedi. E, daha sonra e, bu işçi çıkartmalar devam etti. E, bunun yerine farklı yerlerden işçi alımları oldu. Tabii e, giden işçilerimiz, işten çıkartılan işçilerimiz şu anda Türkiye'nin her yerine dağıldılar. Sonuçta insanlar karnını doyurmak zorunda ve geçimini sağlamak zorunda. Ee, bu bölgenin e, kaybeden tek ili Kütahya oluyor. Bakıyorsunuz işte Kütahya Termal Turizm Merkezi yapılacak deniyor. Bu bir masal. Ee, neden masal? Şimdi bakıyorsunuz e, çok yakınımızda Afyon var. yirmi beş bin yatak civarında üzerinde beş yıldızlı otel termal turizm yatağı var. Böyle bir kapasitesi var ve e, bu konuda oldukça ilerideler, ilerlediler ve hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Kütahya'ya geliyorsunuz, tamam termal turizm merkezi olacağız ama bir tane bile beş yıldızlı otel otelimiz yok. Şimdi biz e, dışarıdan gelen turisti nerede ağırlayacağız? Nerede e, yiyip içecek, yatacak? E, tabii böyle olunca biz turist de alamıyoruz. Çok gerideyiz. Yani Tamam, termal turizm yapalım ama bu yapalım demekle olmuyor. Bunun için e, A K P iktidarı e, iki bin iki yılının Kasım ayından beri yaklaşık kaç yıl oluyor? on dört yıl oldu değil mi?
Yani yani.
on dört yıldır bir adım atmış olması gerekiyordu. E, Kütahya'nın tek oteli de biliyorsunuz <laughs> o da ortadan kalktı. E, beş yıldızlı otel olarak. Onun için e, Kütahya gerçekten zor e, bir şehir. Çok sorunları olan bir şehir. E, bunun da sadece e, A K P ile çözülebileceğini düşünmüyoruz. E, bütün çevre illere baktığınızda hem muhalefet partilerinden Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri var, hem de iktidar partisine ait milletvekilleri var. Bir tek Kütahya e, bu olmayan şehir ve nüfus kaybeden tek il de burası. Ekonomik olarak en geri durumda olan il burası. E, biz katkı sunmak istiyoruz ve e, ilimizin diğer şehirlere göre bir adım ol-, önde olmasını istiyoruz. E, bütün bu süreçleri yaşarken, e, gerek belediye başkanımız gerek valimiz Kütahya'da işsizlik sorunu yok, iş beğenmeme sorunu var gibi açıklamalarda, talihsiz açıklamalarda bulunuyorlar. Yani siz, e, biz biliyoruz ki Kütahya'da iş beğenmeme sorunu yok. E, yaptığınız işin karşılığında, emeğinizin karşılığını alamama sorunu var. E, eğer siz bir iş yapıyorsanız bunun karşılığını almanız gerekir. Karşılıksız çalışıyorsanız bu angaryadır, sömürüdür, köleliktir. E, Kütahya'da demek ki biz, e, insanlarımız, gençlerimiz şehir dışına gidiyorlarsa onlara, e, emeklerinin karşılığını alabileceği bir iş ortamı yaratmamışız. E, bu açıklamaları talihsiz buluyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. E, ve, e, Kütahya'nın sorunlarını çözmek için de gerek Türkiye'nin gerek Kütahya'nın, e, görev başında olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz.